LUSİ annesini çok seviyordu. Hem de dünyalardan daha çok diye tanımlıyordu. Ama bir şey vardı. Bir his, onu kemiren. Çünkü aynı zamanda ondan nefret de ediyordu. Bu durum ve duygu onu inanılmaz üzse de bundan kendini bir türlü alıkoyamıyordu. LUSİ'nin annesi onun hayalindeki gibi bir anne değildi. LUSİ'ye hiç sevgi içeren sözcükler söylemiyor. Onun saçını okşamıyor. Kucağına alıp sevmiyordu. Oysa gördüğü diğer anneler hiç öyle değildi. Bir yanı hep eksik büyümüştü. Sanki kendi yaralarını hep kendi sarmıştı. Hatta anne o olmuştu. O evde anne o olmuştu. Evet, o anne rolünü üstlenmişti. Çünkü annesi hep hastaydı. Bir gün yemek yapsa 3 gün yapamazdı. LUSİ minik kardeşine de hem ablalık hem annelik yapmıştı. Bir gün öyle çok ağlamıştı ki, omuzlarındaki yük öyle ağır geliyordu ki, ben artık anne olmak istemiyorum diye haykırmıştı. Ve o gün şunu söylemişti kendi kendine. Annem gibi bir anne asla olmayacağım. LUSİ'nin hayalindeki anne nasıldı? Burada düşünebilirsiniz. LUSİ'nin hayalindeki anne sabahları onun saçlarını ören, onu okula uğurlayan, beslenmesini hazırlayan, elini tutup okula götüren. LUSİ bunların hiçbirini yaşamamıştı. Bu bir hayaldi. Ve aradan yıllar yıllar geçti. LUSİ büyüdü, güzel bir genç kız oldu. Çok sevdiği ve onu seven biriyle evlendi. Başlarda iyi giden ilişkisinde pürüzler başladı. Hele ki çocukları olduğunda ki çocuğu vardı. Pürüzler daha da büyümeye başladı. Onları çok seviyordu. Annesinin ona veremediği ne varsa çocuklarına doyasıya fazla fazla vermeye çalışıyordu. Fakat çocukları büyüdükçe LUSİ kendini yetersiz hissetmeye başlamıştı. Ben iyi bir anne değilim diyordu sürekli. Annemde eleştirdiğim ne varsa sanki ben de aynısını yapıyorum diyordu. Günden güne boğulduğunu hissediyordu LUSİ. Öyle ki ya kendine ya da çocuklarına zarar vermekten ölesiye korkuyordu. Her defasında şu sözleri tekrarlıyordu. Olmadı, başaramadım, beceremedim, ben annelik görevinin üstesinden gelemedim diyordu. Ve artık şunu diyordu. Kendimi anne gibi hissetmiyorum. Kendimi kadın gibi hissetmiyorum. Eşine beni bırak, ben seni daha fazla mutlu etmek istemiyorum diyordu.